Ekranların sevilen isimlerinden Tuba Büyüküstün son olarak çalkantılı aşk hayatı ile gündeme gelmiş, sosyal medya hesabından yaptığı gizemli aşk itirafı oldukça konuşulmuştu. Sosyal medyayı aktif kullanan ünlülerden olan Tuba Büyüküstün özel hayatı ile oldukça merak ediliyor. Son olarak annesi ile fotoğrafları sosyal medyada ortaya çıkan Tuba Büyüküstün'ün annesini görenler oyuncuya, güzelliğini annesinden almış, yorumları yağdırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Başarılı kariyeri ve özel hayatıyla sık sık gündem olan başarılı oyuncu Tuba Büyüküstün, her dönem adından söz ettiriyor. Son olarak annesi Handan Büyüküstün ile fotoğrafları gündem olan oyuncunun annesini görenler inanamadı. Instagram'da 5,4 milyon takipçisi bulunan Büyüküstün, paylaşımlarıyla hayranlarını mest etmeyi başarıyor. Çok aşık oldum, sözleriyle duygularını anlatan Tuba Büyüküstün'ün bu sözleri gündeme bomba gibi düştü. Tuba Büyüküstün paylaşımında şunları dile getirdi. Neden bilmiyorum, nasıl hiç bilmiyorum, aşık oldum, hem de belli çok, çok aşık oldum. Olmuşum bir ara ama artık birbirimize baktığımız yerde acımsı bir tat var. Yok acı değil, daha çok kekremsi. Hani olmamış hurmayı yersiniz ya diliniz damağınıza yapışır, öyle, ne vardır ne yok, ne keyif verir ne de atabilirsiniz, aynen öyle o keyifsiz yapışkanlıkla kala kaldık işte. Son olarak annesiyle fotoğrafları sosyal medyada ortaya çıkan Tuba Büyüküstün'ün annesini görenler oyuncuya, güzelliğini annesinden almış, yorumları yağdırdı. Türkiye ve dünyadan önemli isimlerin balmumu figürlerinin sergilendiği Madame Tussauds İstanbul'a yeni bir isim katılıyor. Türk ve yabancı ziyaretçilerin sıklıkla sorduğu Tuba Büyüküstün'ün balmumu figürü için hazırlıklara başlandı. Madame Tussauds İstanbul'da sergilenmek üzere, Tuba Büyüküstün'ün balmumu figürünün yapımı için hazırlıklar başladı. Yapım sürecinin ilk aşaması olan, sitting diye isimlendirilen ölçü alımı ile figür yapımına ilk adım atılmış oldu. İstanbul'da, özel bir fotoğraf çekim tekniği ve skan teknolojisinin kullanıldığı bir stüdyoda gerçekleştirilen ölçü alımında sanatçının 360 derece açıyla yüzün üzerinde fotoğrafı çekildi ve vücut taraması yapıldı. Aynı zamanda Madame Tussauds stüdyosunun geleneksel teknikleri kullanılarak yüz ve beden ölçüleri alındı, sanatçının diş yapısı, saç, ten, göz rengi gibi özellikleri belirlendi. Tuba Büyüküstün'ün figürü için öncekilerden farklı olarak ölçü alımında ilk kez yeni bir teknoloji kullanıldı. 360 derece açıdan çekim yapan, 96 tane fotoğraf makinasının kullanıldığı teknoloji ile fotoğraf çekimi ve 3D skan işlemi gerçekleştirildi. Teknoloji kullanımının yanı sıra Madame Tussauds'un geleneksel ölçü alım teknikleri ile de sanatçının yüz ve beden ölçüleri tek tek alındı ve kaydedildi. Tuba Büyüküstün'ün figürünün yapımı yaklaşık olarak 8 ay sürecek ve yapımı tamamlandıktan sonra 2022 yılında Madame Tussauds İstanbul'da sevenleriyle buluşacak.
Hem sinema hem de dijital projelerin içinde olmak istediğini ifade eden Tuba Büyüküstün, en son Netflix için Another Self isimli dizinin çekimlerini tamamladı. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.